Evet, Reyizonun Güncelerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size sevdiğim Hintli aktör olan Shah Rukh Khan'ın 5 filminden bahsetmek istiyorum. 1. Karan Arjun. Annesinin sevgili evlatları olan Karan ve Arjun taş ocağında yokluk içinde çalışan iki kardeştir. Bu yokluğa rağmen iki kardeş hayatlarından son derece memnundur. Fakat bir gün kapıları ansızın çalar ve içeriye giren tanımadıkları adamdan hayatlarını sonsuza dek etkileyecek olan aile sırrını öğrenene dek. 2. Dilwale Dulhania Le Jayenge. Raj İngiltere'de yaşayan zengin bir iş adamının oğludur. Üniversitede başarısız olduktan sonra, evet yanlış duymadınız, başarısız, Avrupa'ya gezmeye gider. Bu gezi sırasında karşısına güzeller güzeli Simran çıkar. İlk başta ikisinin yıldızları barışmasa da birbirinden nefret etseler de bu nefretten büyük bir aşk doğacaktır. 3. Rab Ne Bana Di Jodi. 2008 yapımı olan bu filmde Shah Rukh Khan, Raj ve Surender adlı iki karakteri canlandırmaktadır. Surender sevdiği kadın Tani'yi mutlu etmek ve kendisine aşık etmek için Raj karakterine bürünür. 4. Main Hoon Na. Yüzbaşı Ram komutanının kızını korumak için görevlendirilir. Fakat bu görevi gerçekleştirmek için üniversite yaşantısı sürmek zorundadır. Yüzbaşı Ram bu görevinin yanında hiç görmediği annesi ve kardeşini arayacaktır. 5. Om Shanti. Om filmlerde amatör oyunculuk yapmaktadır. Hayranı olduğu süperstar Shanti'ye aşıktır. Om film çekimleri sırasında Shanti'yi kurtarır ve arkadaş olurlar. Bu arkadaşlık zamanla bir aşka dönüşecektir. Evet arkadaşlar, bugün size sevdiğim Hintli aktör Shah Rukh Khan'ın 5 filminden bahsettim. Eğer merak edip izlerseniz beğenip beğenmediğinize dair yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.